Irak'ın kuzeyinde şehitler verdik. Bir asker yaralandı diyor haber. Bu yüce dağlarında karına erdik. Yedi terörist öldü tatmadan zafer. Bu topraklar bizimdir, kimse alamaz. İzin mi veririz ki toprak çalamaz? Ne yapsa içimize korku salamaz. Hayal kurup durma, bu olmaz da kader. Anla artık terörden size ekmek yok. Ölüp de cehenneme gitme gerek yok. Boşa kürek de çekme başka erek yok. Güneş yansıt dese de sen misin kamer? Malazgirt'ten beridir can diriliriz. Bizi ayakta tutan din diriliriz. Vatan için bir ölür bin diriliriz. Ölüm vuslat bilir Mehmetçik Tamer.